Babaannem Ekinezya, Limsa, Moringa, Afrika sardunyası kapsülleri kullanıyor. Üşütme, grip, nezle rahatsızlıkları hiç yakalanmadı. Sağlığı, sıhhati çok iyi. Eskisi gibi kolay kolay hastalanmıyor. Oh maşallah. Babaannesi Ekinezya, Limsa, Moringa, Afrika sardunyası kullanıyor. Üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlıklara yakalanmadı. Hiç yakalanmadı. Sağlığı, sıhhati yerinde. Eskisi gibi kolay kolay hastalanmıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Daha ne olsun? Ekinezya ile ilgili sadece Almanya'da bir yıl içerisinde 1000 çocuk doktoru 0-12 yaş grubu, bebekten çocuğa, 12 yaşındaki bir çocuğa kadar ekinezya damlası, drajesi, kapsülüyle üşütme, grip, nezlesi olan çocukları, bebekleri tedavi etmişler. 141.400. Ekinezya purpurea, Ekinezya angustifolia. Belge bilgi istiyorsan PubMed'e bak. Google'a bak, her şeyi yazıyor. Veya benim sayfam var, bitkiseltedavi.net'e bak, orada açıklaması var.